Değerli dostlar merhaba. <clears throat> Hepinize hayırlı vakitler diliyorum. Mevsim kış olmasına rağmen şu anda gökyüzünde neredeyse bulut yok. Sanki bahar yaşıyoruz. Geceleri çok fazla soğuk oldu birkaç gün. Birkaç gün daha devam edecek. Bu soğuklar dışarıdaki bütün bitkilerde donmaya sebep oldu. Soğanlarımızı hafiften don almış. Roka ve maydanozlarımız örtü altında olduğu için etkilenmemiş ama sürekli kapalı kalmaktan dolayı onlar da e, boya gitmiş. Uzun e, şey yapmış. Yani boy sürmüş. Şimdi bunları e, makasla biraz tıraş edeceğiz. E, köklere tekrar kuvvetlensin. Kuvvetli bir şekilde çıksın diye şurada görüyoruz. Sürekli kapalı kalmaktan dolayı orta yerde bir şey var. E, mantari bir şey olmuş, enfeksiyon olmuş. Yani e, içeriden buharlaşan su buharı e, naylonun çatısında birikip tekrar oradan aşağıya düşmüş. Yağmurlama gibi bir şey olmuş. Ondan dolayı e, çürüme yapmış. E, biz bunu havalandırsaydık bu şekilde olmazdı. Ama hava gündüzleri de fazlasıyla soğuk olduğu için bir de e, gündüzleri e, resmi görevimizden dolayı gidip geldiğimiz için pek buna bakabilme fırsatımız olmadı. Ama şu anda çok büyük zayiatımız yok. Kalan kısmını makasla biçeceğiz. Tekrar buna kapatacağız. Tertemiz bir şekilde büyüyecek, gelişecek. Şimdi yani benim burada bahsetmek istediğim mesele şu. Artık havalar, iklimler değişti. Kışın sert soğuk yok. Öyle e, eskisi gibi bir metre, iki metre kar yağdığı yerler bile artık çok nadir olan, çok yüksek olan rakımdaki yerler. Eskiden bu memlekette olsun, diğer memleketlerde olsun yarım metre, bir metre kar yağardı tek bir seferde. Artık karı bile şu anda yerde nadiren görmeye başladık. Bir sefer, iki sefer yağıyor, yere düşüyor, ardından aynı gün içerisinde kayboluyor. Karın olmaması hastalık ve zararların çoğalmasına sebep oldu. Yerdeki taban sularının daha da derine inmesine sebep oldu. Velhasılı kelam, bütün bunlardan sebeple memlekette bağlar kurudu. Memlekette hastalık, zararlar doluştu. Çekirge geldi.
E, geldi ha geldi, o geldi, bu geldi, şu geldi. Yani gidişatımız iyi değil. Ben buradan şuraya geleceğim. Yani siz de bu şekilde e, küçük bir alana, biz daha fazla büyük yapabilirdik bunu ama yeterli gördük. E, soğan çok fazla soğuk havadan etkilenmez. Etkilenir etkilenmesine de yani e, gece eksi dört, eksi beşleri görmesine rağmen yani gördüğünüz gibi şu anda dik, diri vaziyette. Bugün güneşi de görünce tekrar geri canlandılar. Ben şimdi bunların e, gelişkin olanlarını sökeceğim, toplayacağım. E, gelişmekte olanları bırakacağım tekrar. E, büyüsünler, gelişsinler diye. Siz de yani kendi çapınızda böyle küçük bir şey yapabilirsiniz. Yapılamayacak bir şey değil. Ekstra bir imkana da gerek yok. Biz gördüğünüz gibi naylonu şöyle küçük bir tertibat yaptık. Bunu ortasına koyduk. Üstüne de naylonu kapattık. Oldu bize küçük bir şey. Sıcak yastık. Yani siz de bunu yapabilirsiniz. Yapılmayacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi saksıda nanelerimiz gayet canlı bir şekilde duruyor. Şu anda e, şu aloe vera'yı bu iki aydır hiç bakılmadığı halde bile gelişmiş, canlanmış. Yani e, bize inat etmiş. E, terk edilmişliğe isyan edercesine bakınız kendisini bu şekilde geliştirmiş. Biz bunu şimdi saksıya böleceğiz. Şurada diğer nanelerimizi şaşırtmıştık buraya. Şimdi bu nanelerle ilgili şöyle bir öngörüm var. Şöyle söyleyeyim size. Bunu ben nanelerin olduğu yerde ayrık otunun olmadığını gördüm. Ee, o yüzden tekrar geri gelelim. Şuraya, buraya naneleri diktim. Burada ayrık otu var çünkü. Şurada ayrık otları var. Bu naneler geliştiği zaman, kökleri geliştiği zaman bu ayrık otlarını buradan kovar mı? Onların gelişmelerine mani olur mu? Onu test etmek istiyorum. Bilmiyorum, faydası olur ya da olmaz. Ben sadece aklımdaki bir düşünce. Şimdi size soğanlarımı şuradan göstereyim. Epey bir kısmını zaten biz bunları kestik, kopardık. Ee, kalan kısmını da gelişmiş olanlar alacağız. Gelişebileceklerini düşündüklerimizi bırakacağız. Ee, şurada bir şey daha göstereceğim.
Evet, bu Gojiberry. Biz bunu geçen sene diktik. Şu anda gördüğünüz gibi gayet güzel dallandı, saçaklandı. Seneye bunun meyvesini yiyeceğiz. Bu şekilde ümit ediyorum. Çünkü yani gelişmesi çok güzel, fevkalade. Gojiberry'i de e, biz tavsiye ettik. E, bazı çiftçilerimize hediye dahi ettik. E, bir vesileyle. E, bu gojiberry'lerden meyve yiyenler dahi oldu. Biz de inşallah bu sene e, iki bin yirmi ikinin yazında, sonbaharında bu gojiberry'nin meyvelerini yiyeceğiz. Yani sonuç olarak demek istediğim, yaparsanız, emek çekerseniz, bir şeyler yapmaya gayret ederseniz olmayacak hiçbir şey yok. Yeter ki isteyin. Hepinize hayırlı vakitler diliyorum. Evet, seramızdaki maydanoz, roka ve tere. Bunları hepsini tıraş ettik. Üstlerini komple kestik. Şimdi e, diplerinden daha sağlam, daha kuvvetli bir şekilde çıkacaklar. Zaten çıkanların çoğu inceydi. Yolmaya kalkınca kökleriyle beraber geliyordu. O yüzden makasla hepsini olabildiğince kestik, tıraş ettik. Tertemiz. Şimdi bu küçük naylonumuzu artık kapatacağız. Size şu nevalemiz bir soğan roka. Şimdi az önce size göstermiştim bu aloe vera'yı. Bunu şöyle gördüğünüz gibi öyle saksılara çoğalttık, paylaştırdık. Bu şekilde daha bir güzelliğine güzellik katmış olduk. Hepinize iyi pazarlar diliyorum. Görüşmek üzere.